Bu videomuzda Citroën Berlingo aracımızın sis farı ampulü nasıl değiştirilir, sis farı nasıl sökülür onu göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Öncelikle şurada kapağı sökeceğiz. Bir saniye. Şöyle kapağı söküyoruz, birinci kapak. Kapağı söktükten sonra aşağıda sis farımız var. Şöyle yakından göstereyim. Sis farımızın iki tane Torx anahtarlı vidası var. Torx yirmi T yirmi. Bir tane burada vida var. Bir tane de şurada vida var. Şu üstte. Şöyle göstereyim. Şurada. Şimdi bunu sökelim. Anahtarımızı. Bu da Torx anahtarıyla şöyle yakından göstereyim. Şöyle söküyoruz. Vidamızı kenara koyalım. Şu diğerini sökelim. Video uzamasını ben burayı hızlı geçeyim. Evet, ikinci vidamızı da söktük. Şöyle hafiften aldığımızda gördüğünüz gibi sis farımız geliyor. Şöyle. Şurada tırnaklar var. Bir tane bir de şurada tırnak var. İlk önce bağlantıyı sökelim buradan. Bunu hafif bastırdığım zaman, çektiğim zaman sökülüyor. İki elle yapmam gerekiyor benim. Bir saniye bakayım tek elle oluyor mu? Evet, şuraya bastırdığın zaman, şu tarafa bastığın zaman çekince çıkıyor. Bu şekilde sis farımız. Sis farının ampulünü çıkarmak için de şurada iki tane çıkıntı var. Bir tane burada, bir tane burada. Bunu hafif bastırarak yukarı çekiyoruz. Çıkıyor. Sakın bunları geriye doğru şey yapmayın. Kırılabilir. Şu iki kısımdan biraz bastırıyoruz. Yerinden çıkıyor. Şöyle şuradan çıkıyor. Şöyle ampulümüzü çıkartıyoruz. Ampul yerinden sökülmüyor bu. Birleşik bir malzeme. Burayı zorlayıp da kırmayın. Bundan yeni bir tane almanız gerekiyor, eğer değiştirecekseniz. Şimdi tekrar yerine toplayalım. Şimdi bunu yuvasına bağlayalım. Buradan tekrar aynı taktığımız gibi şöyle çıkıntıya takıyoruz. Şuradan bastırarak içeri doğru itiyoruz şöyle. Zaten yerine göre yaptığımız şeyin tersini yapıyoruz. Sonra şu bağlantımızla şuradaki bağlantıyı takıyoruz.
Buradan takıyoruz. Çıp diye ses çıktığı zaman yerine oturuyor. Sonra buradan vidaları takıyoruz. Şu altta. İki vidamızı da bağlıyoruz. Bir tane buradan, bir tane de yukarıdan bağlıyoruz. Şöyle. Sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve işlemimiz bitiyor bu şekilde. Bunu değiştiriyorsunuz. Ampul değişmiyor. Komple bir bileşik parça yapmışlar. Dikkat edin kırmamaya. Videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz.